Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Casio 770 marka küçük mini cep televizyonunu tanıtacağım. Bu marka 1970'lerde falan üretilmiş galiba. Bayağı eski bir model. Şu an görmüş olduğunuz bu televizyon mini cep televizyonu bayağı temiz bir makine. Çok temiz bir makine. Hatta bunu bulabilmek için ben bayağı bir zorlandım, uğraştım. Güzel bir ücret ödedik hatta bunun için. Şu an bizim elimize geçti ve ben bunu kısaca sizlere biraz tarif etmeye, anlatmaya çalışacağım. Casio'nun üretmiş olduğu 770 marka TV. Şöyle gösterecek olursak bu televizyonumuz pilli. Ben şu an size sadece göstermelik olduğu için, göstermek için bu pilleri taktım. Ama normalde <clears throat> bunun için daha şarj edilebilir piller var. Devamlı şarj edilebilir piller var. Onlar tabii ki normal pile göre biraz daha fiyatı yüksek ama yani sizin işinizi fazlasıyla görebilecek piller. Onlardan bir 4 tane aldığınız zaman bunu çok uzun süre kullanabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ben şu an zaten bu üzerine taktığım pillerle sadece şu an tanıtım yapmak için sizlere anlatabilmek için biraz bilgi verebilmek amacıyla taktım. Şuradan şöyle iki tane girişi var. Birisi ekstra anten, diğeri yap. Yani herhalde da kulaklık girişi diye tahmin ediyorum. Yap. Şurada mesela sesini yükseltme, alçaltma, yanındaki de renk ayarı, bright yazan şey renk ayarı olması lazım. Buradan televizyonu şöyle tekerle nasıl biraz zor oluyor.
<clears throat> Evet. Buradan bu aleti açma kapama. Burası neymiş? Ha, burası şarj etme soket giriş yeri. <clears throat> Bu da bizim şarj aletimiz. Kaç volttu? Üzerinde bilgileri yazıyor zaten. Burada da yazıyor zaten. 1.5 voltluk 4 tane <clears throat> pil. Yani 6 volt toplamda. 6 voltluk güç buna yeterli. Bu televizyonumuzun her yeri sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Yani şu görmüş olduğunuz mesela masada falan ne durabilmesi için şöyle bu plastiğine kadar zamanda adamlar düşünmüşler. Ona kadar çalışıyor. Şöyle antenini bir açayım ben bir. Bir saniye. Evet. Şu an antenini de açtım. Bir çalıştıralım. Üzerine tekrar konuşalım. Buradan da bulamadı galiba daha yayında. Evet, yayında. Ha, şu
Karanfil olsun, aşk her yerini kalbim ışıkla dolsun.
bunun iki tane şeysi var. Şuradaki açma kapama düğmesi. Birinci de açıyorsun. UHT yazıyor buradaki şey ve VHF yazıyor. Diğeri de normal kanala geçittiriyor. Yani şu şey ikinci şeysi. Bu da kanala geçittiriyor. Buradan da mesela
Skolyoz farkındalık ve etkinliğinde buluştu.
bulduğunuz zaman
Ben 9. Yılımı kutladım bu yıl. 14 yaşındaydım.
şuradan kontrast ayarını yapmaya çalışacağım.
2015'te ameliyat oldum. 63 dereceydi. İki tarafta da S şeklinde bir yamukluk vardı.
Evet. Şöyle.
Genellikle 10'la 16 yaş arasındaki kız çocuklarında daha fazla görülüyor.
Yani şu an
Erken teşhis de çok önemli.
evet şöyle şu an mesela çok fazla şey olmasa da
Bel simetrisinin bozulması ve öne eğilince de bir Gibi bir görüntünün ortaya çıkmasıyla tanısı aslında belli oluyor.
Ekranda sabitlemese de
Şöyle bir asimetri olup olmadığını aileler gözlemeli.
sabitlerse evet.
Çünkü erken teşhis çok önemli.
Normalde görüntü çok güzel yani ama ekrana sabitlemediği, telefona sabitlenmediği için evet şu an sabitlendi mesela.
Çok geç kalınmış ya da gerekli durumlarda hastalar ameliyat ediliyor ama öncelikle tedavi, korse ve egzersiz.
Sanırım bütün skolyoz hastalarının en zorlandığı süreç korset oluyor.
Şu an sabitlendi. Gayet güzel yani başarılı, güzel bir alet.
Çünkü sert bir plastiğin içinde bütün gün vakit geçirmek zorundasınız. Vücudunuza yaralar yapabiliyor, ona göre kıyafet seçmek zorundasınız.
Hoş. Mesela
Okula gittiğiniz zaman kötü tepkilerle karşılaşabiliyorsunuz ve küçük yaşta bu çok iyi hissettirmiyor insanlara.
sesi de bayağı güzel. <clears throat> Yani sesi falan da bayağı güzel. Bayağı iyi bir alet. Ekranda falan zaten çizilme, yıpranma, arıza falan herhangi bir şey yok. Yani gayet güzel bir makine yani. Anteni falan gayet sağlam. Bu alette <clears throat> böyle bir şey. İkinci. Evet. Şu an arıyor. Evet. Yani görmüş olduğunuz gibi. Bu Casio'nun üretmiş olduğu mini cep TV'si. Bu da böyle bir televizyon. Merak edenler için <clears throat> bizi takipte kalın arkadaşlar. Daha başka videolarla gene sizlerle olacağız. Ayrıca bunun şeyini göstermeyi unuttum galiba ben sizlere. <clears throat> Bu nasıl şarj oluyor falan. Ondan sonra arkadaşlar bu tip mini Casio'nun bu televizyonları şarj olurken çalışmıyor. Yani mesela şöyle düşünebilirsiniz. Ya işte biraz şarj oldu. Ben bunu açayım, çalıştırayım. Ondan sonra kendi kendine şarj etsin. Böyle bir mantık yok. Yaparken bunu böyle şey yapmışlar. Adamlar yapmışlar. Şarjın tamamlanması bittikten sonra komple şarj olduktan sonra aleti o zaman çalıştırabilirsiniz. Yoksa veyahut da yarım şarj oldu. Yarım şarj olduktan sonra mesela adaptörü çıkartırsınız. Ondan sonra şarj edersiniz. Yoksa kullanırsınız. Yoksa diğer türlü olduğu zaman tamamen yani şu adaptörü cihazdan çıkartmadan cihaz çalışmıyor. Yani takılı olduğu zaman çalışmıyor. Bu da size kısa bir bilgimiz olsun. Buradan aktarmış olayım. Hoşça kalın arkadaşlar.